Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Cumartesi pazar biraz ara verdik çünkü gerçekten bir şelalenin yaşandığı e, değişik bir süreçten geçiyoruz ve gerçekten Bitcoin'de dikkatli olmak gerekiyor. Kriptoda şu anda altcoin'lerde sıkışanlar için e, biraz moral bozukluklarının olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum dominansıyla Bitcoin dominansı da bize zaten bunun net bir şekilde altını çiziyor. Ama şu anda geleneksel olarak konuşacaklarımız biraz daha önemli hale geldi. Biliyorsunuz güzel bir haber. Bundan sonrasında Mamba, yani e, gerçek adıyla Muhammed Çoban, Bera, Muhammed Çoban'la beraber çalışmaya başladık. Hem Twitter üzerinden çok güzel analizler yapıyor hem de Telegram kanalımız üzerinden. Beste Uyanık Telegram, diğeri yalan. Ve e, çünkü zaten Muhammed Çoban diye e, bir başka birisinin de artık içerikler attığını göreceksiniz. O hesap benim. Benim otuz sekiz binlik bir Telegram kanalım yok. Evet, fazla aboneli olan daha böyle mantıklı gibi geliyor olsa da ben de bot hesaplar olmadığı için böyle ve şu anda bilgiye odaklandığım için Telegram üzerinden yapmaya karar verdim. Sizden gelen en fazla soru şu: neden Twitter üzerinden yapılmıyor ya da niye Instagram üzerinden yapılmıyor diye. Çünkü şöyle söyleyeyim, oralarda çok toksik, böyle gelip sadece insanların morallerini bozmak için e, hareket eden ve gelip böyle birbirinin egosunu aşağılamak için gelen garip garip tipler var. Benim için bilgi her şeyden daha önemli ve ben artık şuna karar verdim. Ben size bilgiyi sunayım. Ben size beğendiğim projeleri, beğendiğim platformu, her şeyi sunayım. Kararı siz verin. Yani yönlendirmek değil. Ve şu anda şöyle söyleyeyim, vadeli işlemler için gerçekten kritik bir dönemden geçiyoruz. E, spot işlemleri yapmak biraz daha karlı ve trade'dense şu anda kriptonun kışını yaşamak üzereyiz. Evet, tam bir kış değil, sonbahar. Yani iki bin yirmi dörde kadar bir döküm olacak. İşte bu kalemun arada iyi, arada kötü ama ayı sezonları canımızı yakmaya devam edecek. Ve şu anda baktığınız zaman tepeciklerle aşağı doğru iniş, formasyonlar, sıkışıklık, işte çanak, kulp, bir tarafta e, Mart ayında rally olacak diyenler var bir ayda. O yüzden ben her zaman risklerimizi yüzde elli elli, hatta yüzde yirmi beş yirmi beş yirmi beş dörde bölünmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Hiçbir zaman da ben bu dönemde, yani şöyle söyleyeyim, babama bile yüzde yüz güvenmem. O yüzden siz de bütün trade'lerinize, bütün yatırımlarınıza bunu düşünerek hareket edin ve platformlarınızı çok iyi seçin. Ee, burası çok önemli bir hal aldı. Şimdi baktığınızda güvensizliği pompalayacak bir sürü şey oluyor. Dün akşam saat yirmi bir otuzda, ki bundan sonra her pazar yirmi bir otuzda ve her çarşamba veya perşembe bilgilerimizi tazelemek üzerine haftada iki kere Mamba'yla e, yayınlar yapacağız. Ve o ekran paylaşacak grafikler üzerinden nerelerde destek, nerelerde direnç noktaları var bunları bize anlatacak. Çünkü gerçekten önemli süreçlerden geçiyoruz. Dün akşamki yayında Muhammed'in şu söylediği benim dikkatimi çekti. Dedi ki biz dedi ki ben her zaman bunu kendi yayınlarımda söyledim. Teknikle temel, yani temel haber akışı, ana haber akışıyla teknikteki uyuşmazlıkları bir şekilde birbirine uydular. Yani şimdi Bitcoin'de gerçekten bir düşüş bekleniyordu ve altcoin'lere ezmesi bekleniyordu. Ve şimdi kendini bir toparlama evresine sokacaklarmış gibi bir yalancı bahar gelecek demişti. Ve bunu da neyle destekleyebilirler? Rusya ile Ukrayna birleşti, barıştı, işte hallediyoruz diye. Biliyorsunuz bu ana haber akımları da aynen böyle gerçekleşti. Dün mesela bir anda bir baktık. Hani önce bir asker konuldu, orada hareket olacak denildi. Sonra bir anda Biden e, Putin'le teoride görüşmeyi kabul etti. İşte hayır öyle bir şey yok diye. Yani ne oldu aslında? Uyuşmazlık, yani düşüşten sonrasında bir yalancı bir bahar bize gösterecekler. Şuradan dönebilir dediğimiz ve otuz sekiz bin ile otuz üç bin dolar arasındaki yeri destekleyecek e, hem biraz umut hem biraz şey. Sonuçta ne olacak? Retail dediğimiz, yani sizin bizim gibi alsatların morali düştükçe piyasadan çıkış oluyor. Ve şu anda e, total market cap, yani Bitcoin artı altcoin'lerin olduğu ve altcoin market cap dediğimiz total ikide gerçekten sıkıntılar var. Bir çıkış var, bir e, hareketlilik var. O yüzden ne oluyor? Hem insanlara biraz umut, biraz çıkmasın, yeniler de gelsin diye haber akışları var. İşte A B D diyor ki eğer Ukrayna'yı işgal edersen Rus bankaları kurtarırım, bitiririm, çıkartırım sistemden. Diğer taraftan teoride buluştum diyor. Ama lütfen ben paylaştım Telegram kanalında benim Beste Uyanık Telegram yazan, biraz sonra da paylaşacağım. Ondan Mamba ile olan yayınımızın kaydı var ve çarşamba veya perşembe önceden de size duyuracağım. Oralarda beraber olacağız ve size bunları daha detaylı anlatacağız. Yukarıda bir sözlük e, sabitledik. O sözlük önemli. Nelerden bahsettiğimiz, nerelerin üzerine gideceğimizi o sözlükte her hafta revize edeceğiz ve sizlere daha geçerli bilgiler, daha geçerli ve daha güncel bilgiler vermeyi sürdüreceğiz. Orada da söylendiği gibi önemli eşikler var. Altında hemen bir rahatlama geldi. Neden? Çünkü zaten altında bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz on altıya kadar sert bir direnç vardı. Altında rekor denemeleri gelecek. Önümüzdeki bir iki hafta içerisinde ben altında rekor denemesi geleceğini düşünüyorum. iki bin seksen üç dolar en üst tepe, iki bin yetmişli dolarlara kadar çıkılmıştı. Ve tekrar oranın aşılacağını düşünen taraftanım. Dolar düştüğünde altın yükseliyor, altın düştüğünde dolar yükseliyor diye böyle bir şey vardı ve gram altıncılara bir fayda sağlanmıyordu. Hep böyle düşük oluyordu. Gram altıncılar için iyi haber. dokuz yüz dört T L'nin üzerine attığı anda artık resmen şu ortaya çıkıyor. Evet, artık o korelasyon kırıldı. Diğer taraftan Bitcoin'de otuz sekiz bin ila otuz üç bin arasında belli boşluklar var ve oraların doldurulma çabaları gerçekleşebilir.
Diğer taraftan borsalarda bir umut dalgası oldu. Borsalardaki bu umut dalgasına ben kalıcı olacağını düşünmüyorum. Çünkü kalıcı olabilmesi için bir şeylerin düzelmesi gerekiyor. Bir şeylerin kalıcı olması gerekiyor. Ve ben Rusya gibi bir ülkenin Ukrayna'yı işgal etmek üzerine aslında şu mesajı veriyor. OPEC ülkeleri ve enerji üzerinden benim üzerime gelmeyi kesersen ben Ukrayna'nın üzerine gitmeyi keserim. Hatırlarsanız pandemi döneminde bundan yedi sekiz ay önce de bir Ukrayna gerilimi çıktı. Neden çıktı? Çünkü enflasyon gelirken, ülkelerin enflasyonu yüksek gelirken enerjici ülkeler, yani hem enerji hem de kindar ülkeleri dizginlemek için jeopolitik risklerin ortaya atılması gerekiyor. Bu da en kolay, Rusya önemli ya, İran önemli. Oralarda Orta Doğu'yu karıştırarak veya Baltık ülkelerini karıştırarak bunu anlarsınız. Ve baktığınız zaman ihracat ithalat dengesini de bozduğunuzda Orta Doğu'yu karıştırmak en kolay. Bu bizim için de geçerli. Biz şimdi Merkez Bankamızın düzeldiği, durulduğu, durulduğu bir dönemdeyiz. Çünkü Amerika'nın on yıllık tahvil faizleri borsalarında problem var. Bugün bu arada dolar endeksine çok büyük bir hareket göremezsiniz. Çünkü Amerika tatil. Ama yine de Avrupa'dan, Asya'dan işlemler alacağı için ufak hareketlilikler olabilir. doksan altı bin bunun üst seviyesi, bu gerilim artarsa doksan yedili seviyeleri görebiliriz dolar endeksinde. Altında dediğim gibi bin dokuz yüz on altı, bin dokuz yüz otuz dört ve bin dokuz yüz altmış dolarda onsta yükseliş eğilimini gösterecek şeylerdir. Akümülasyonda şu anda Bitcoin ama bana göre bir düşüş evresinde hala düzelme yok ve Bitcoin dominansı kırk iki buçukta. Yani bu demek oluyor ki o dominansın artıyor olması bize şunu gösteriyor. yüz dolarlık bir pastada ne kadarı Bitcoin'e gidiyor? Eğer ki düşüş evresinde Bitcoin dominansı artıyorsa altcoin'lerde sıkışma görebilirsiniz. Ve bana göre dün Mamba'yla da bunu artık şey yaptık. Ethereum dominansı düşüşte. Yani Ethereum aslında Bitcoin'e göre daha bearish, yani düşme eğiliminde. Bu da demek olur ki bu düşüş evrelerinde eğer Bitcoin'de durursanız o zaman daha az para kaybedersiniz demek olur bu. O yüzden de bu dönemlerde düşüş evrelerinde bu süreçlere Bitcoin'de yakalanmak daha iyidir. Bitcoin'de ve eğer ki tabii ki şanslıysanız nakitte. Bana göre şu anda nakitte yakalanmak en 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 iyi seviyeler denilebilir. Bu, bu yüzden dikkatli olunması gereken bir süreçteyiz diyorum. Ee, gün içerisinde de takip edeceğiz. Gün içerisinde verileri de takip edeceğiz. Bakacağız, edeceğiz nerelere gidecek diye. Amerikan borsaları bugün kapalı oldukları için çok fazla bir işlem alamayız ama yarından itibaren daha net görürüz. İngiltere'nin enflasyonu rekor seviyede, Amerika'nın enflasyonu rekor seviyede. Daha biz bir on dört Şubat'ta konuşulanı daha görmedik, orasını görmedik. Ve dediğim gibi Vitalik Buterin Denver'daki toplantıda da bunun altını çizdi. Ne önemli arkadaşlar? Kışlarda, kripto kışlarında ne yapılacağı önemli. Kripto kışlarında şu anda boğa sezonunda o kadar fazla abidik kubidik proje türedi ki, o kadar böyle yeni ay öyle olsun şöyle olsunlar türedi ki. Bu ama dediğim gibi gerçekten e, kritik bir dönem. Bırakın herkes elensin. Pandemide de aynı şey oldu. Hani pandemide dediler ya hani aslında zayıfı elemenin yolu. Tabii ki de değil. Sağlıklı bu yapılmamalı. Ama ekonomik anlamda o kadar fazla elenen göreceğiz ki ve bu elenenleri gördüğünüzde dikkatli olmak size kalmış bir şey. Gerçekten dikkat edilmesi gerekiyor ve süreçler çok kritik. Yeni projeleri araştırırken, I C O'lara, I P O'lara, I D O'lara bakarken önemli. Bu süreçte kendinizi eğitmeniz önemli. Öyle ya da böyle. Para vermek zorunda değilsiniz. YouTube'u açın, izleyin. Mamba ile olan bizim yayınlarımızı açın, izleyin. Zaten bundan sonrası artık daha kapalı, daha kritik gruplarda ben bu şeyleri yapmaya karar verdim. Çünkü gerçekten toksik, onu karıştıralım, bunu karıştıralım, onu yapalım, bunu yapalımcılardansa daha fazla bilgiye odaklı, bizden fayda sağlamak isteyen insanlara faydalı olmak istiyorum. Ve dediğim gibi spot işlemler, o yüzden ben Türklerin şu anda Türk borsaları üzerinden bir şeyler yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Arbitraj yapmak istiyorsanız zaten size e, Bitsgap'i kullanabilirsiniz dedim. O mesela bir alternatif olabilir. Miningler, field'lar, e, farm yielding'ler, staking'ler, lending'ler, bunlar daha da öne çıkacaklar. Şunu söyleyeyim, güzel güzel, çok ortaya reklam vermeden, çok ortaya dökülmeden yapılan projeler daha iyi ilerliyor. O yüzden karda ayak izimizi belli etmemeliyiz ve şu anda kıştan geçiyoruz. Sonbahar, kış sonbahar, böyle Kasım ayında uyuz bir hava vardı, bir soğuktur bir ılıktır. Sonra arada bir pastırma yazıyla karşılaşırsınız. Bunların hepsine dikkat etmenizi öneririm. YouTube videolarını başından sonuna kadar iyi izlemenizi ve notlar almanızı öneririm. Biraz eğitmeye kendinizi dikkat etmenizi öneririm. Metaverse ve N F T'ler şu anda böyle sanki bir hype yokmuş, düşüyormuş gibi görünse de utility tokenlar, governance tokenları daha önemsemenizi öneririm. Utility token yani user friendly, yani ben bir, bir yere giriyorum. Mesela şu utility token şu. D Y D X değil mi bir platform? Oraya girdiğiniz zaman işlem yaptığınızda D Y D X üzerinden yapmanız lazım. Uniswap, SushiSwap da aynı. Onların da bir tokenları var. Bunlar utility tokenlar. Bir de mesela bir projeye girdiğiniz ve size oy hakkı veriliyor. Genelde fan tokenlarda bunu yapıyorlar. İşte Galatasaray fan token falan. O zaman da ne oluyor? Oy hakkı, söz hakkınız oluyor. Mesela Ethereum iki sıfırın öne geçmesinin nedeni artık hiç kimse bir şeyler için zorlanmak istemiyor. Sonuçta kripto da aslında bir yerde doygunluğa erişiyor. Son güzel cycle'ımız iki bin yirmi dört. O yüzden iki bin yirmi dörde kadar iyi hazırlanılmalı. Son dediğim de şu. Orada batacak mı? Hayır. Ama daha altın gibi, dolar gibi doygun hale gelecek. Çünkü regülasyonlar gelecek. Şimdi aslında Piyasa biraz daha düşsün. Piyasada bu arada güzel bir çakılma da olacak. Yani kırk altı bin dolarla elli iki bin dolar seviyelerine çıkması bekleniyor ama ben daha böyle hani kırk beşe vurduktan sonrasında yine sert bir düşüşün geleceğini düşünen taraftanım. O yüzden biraz nakitte biraz daha böyle kısa vadeli işlemler yapıyorum. yedi sekiz dakikalık, on bir dakikalık, on iki dakikalık, ben dört saatliğe bile kalmıyorum ve şu anda mesela mum hesaplamak, mumları toplamak, mumları tanımak, işte farklı mum çeşitlerini anlayabilmek için yeni yatırımcı için önemli. Bu arada Türkiye'de şu eksik. Türkiye'de taş çatlası yirmi bin hani mum al sat yapabilen veya mumu okuyabilen e, insanlar var. Bunun iki bin yirmi dörde kadar gerçekten yüz bin iki yüz bine bulması bekleniyor. Çünkü insanlar bir şekilde öğrenmek isteyecekler ve bu ayı sezonlarında, düşüş dönemlerinde e, kendini eğiten kripto kışları dediğimiz Vitalik Buterin Denver'da da bunun altını çizdi. Güzel böyle gereksiz projelerin elendiği, dandiklerin elendiği şeyler aslında güzel. Orada durabilirseniz, rekt olmadığınız sürece siz bu piyasadasınız. Yani paranızın tamamını kaybetmediğiniz sürece siz bu piyasadasınız. yüz dolarınız, on dolarınız kalsa bile bu piyasadasınız. O on dolara al sat yaparsınız. on dolarda R'niz iki dolara düşer. Hiç önemli değil. Ya da yirmi sente düşer. Hiç önemli değil. De, diyorum size küçük büyük meblağları çok büyütmeyin aklınızda. bir milyon dolarlık bir meblağı da büyütmeyin. yüz dolarlık bir meblağı da küçümsemeyin. Para paradır. Biz paraya her zaman saygı göstereceğiz. Paranın her zaman yolunu bulmaya çalışacağız. Yatırımlarımızı ona göre yapacağız. Küçük büyük diye bir şey yok. Şöyle söyleyeyim, baktığınız zaman e, şu güzeldi. Dün Mamba'nın verdiği şu örnek güzeldi. Neden zenginlerin yaptıklarına çok güvenmiyoruz? Elon Musk çıktı dedi ki ben Tesla'yı dedi işte Doge'la alabileceksin, Bitcoin'le alabileceksiniz dedi. Sonra aradan bir vakit geçti çünkü Elon Musk'ın çok önemli analistleri var. Adam diyor ki düşecek. O zaman ne yapacaksınız? Ha bu düşüşte ben daha da fazla para kazanabilmek için bir darbede ben vurayım dedi. Tesla e, yeşil enerjiyle ilgili e, yani bilmiyorum temiz değilmiş şu getirdi. Allah Allah, iki daha kaç, üç ay önce, dört ay öncesinde Bitcoin dünyanın en güzel şeyi diyen adam bir zaman sonra yeşil enerji. Ondan sonra dedi ki ben Amerika'ya gittiğimde, Kuzey Amerika'ya gittiğimde orada yeşil enerjiyle ilgili güzel şeyler yapılıyor dedi. Orada temiz enerjiye geçiyor Bitcoin. Bana göre Bitcoin kesinlikle temiz enerjiye falan geçmeyecek. Ha, daha temizlenebilir ama bugün fosil yakıtlardan bile kurtulamamış bir dünyada Bitcoin'in yeşil enerjisini ya da temiz enerjisinin üzerine gitmek yani böyle e, şeyin öksüzün altında mini mini buzağının tırnağını aramak gibi bir şey. O nedenle dediğim gibi dikkatli olunması gerekiyor. Güzel bir haftaya başladık. Bol iniş çıkışlı bir haftadayız. Bol iniş çıkış demek kısa vadede güzel kendini tanıyan, stratejisini iyi kuran, mumlarını tanıyan, parasını iyi tanıyan, risklerini, rewardlarını iyi ayarlamış insanlar için güzel süreçler. Altında kritik bir süreçteyiz. Rekor denemesi yapma ihtimali çok muhtemel. yirmi sekiz Şubat'taki kapanış önemli. Haftalık kapanışımızı kötü kapattık. Okey. Ama Ayın sonundaki kapanış önemli. Şubat ayında çok ciddi bütçelerde daralmaları gördüğümüz bir şey ama Mart'ın ilk haftasıyla beraber artık daha farklı süreçleri görmeye başlayacağız. Mart ayı inanılmaz kritik olacak çünkü artık Fed faiz arttıracak, bilanço daraltması konuşacak. on beş on altı Mart'a kadar nefeslerimizi tutuyoruz ama o sırada kripto paralarda, altcoin'lerde olmasa bile Bitcoin üzerinden böyle bir vurgun demek istemiyorum ama ne diyeyim, e, bir böyle bir, bir şeyler yapılacak. O yüzden dikkatli olmak, Bitcoin dominansını iyi ayarlamak, Ethereum dominansına iyi bakmak, altcoin'lerin bearish olduğunu kabul etmek. Eğer ki yüzde yirminin üzerinde bir şey kaybettiysek o pozisyonları kapatmak. Yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü yüzde yirmilik kayıp yüzde kırka gidebilir. Keşke satsaydım, keşke satsaydım olmasın diye dikkat etmekte fayda var. Zaten buradayız artık, daha da kapsamlı bir şekilde, daha da sizlere güzel faydalar sağlayabilmek için ekibimi de arttırıyorum. Çünkü ben anladım ki tek başıma artık yetişemiyorum ve çok kalabalığız. Ee, toksik insanlardan uzak duruyoruz. Eleştirilere kapalıyız. Biz, biz yolumuzda ilerleyeceğiz. Ondan sonrasında beğenen kalır, beğenmeyen işte kapı, orada sapı kısmı olur. Güzel projeleri, beğendiğim projeleri, beğendiğim platformu size sunmaya devam edeceğim. Yatırım tavsiyesi değil bunlar arkadaşlar. Kendiniz gireceksiniz, bakacaksınız. İrade sizde, karar sizde, bende değil. Benim sayemde diye bir şey yok. Ben ancak ve ancak vesile olabilirim. Size yardımcı olabilirim. Benim sayemde diye bir şey yok. Ben kimse için hiçbir şey yapmıyorum. Ben vicdanımın rahat olması, sizlere belli şeyleri doğru ve net ve şeffaf şekilde anlatmak benim için her şeyden daha önemli. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Emek ayrı bir şey. Emeğe saygı çok ayrı bir şey. Türkiye'de maalesef kaybolmuş durumda. Yalancı gündemlerle bizi uyuşturmuş durumdalar. Ee, gerçekten öyle. Hani ekonomiye sadık kalalım. Akşama belki daha böyle içimi döktüğüm bir yayın yaparım ama dikkatli olun. Kritik süreçlerdeyiz. Ee, bu arada şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi ikide kritik süreç bitmeyecek arkadaşlar. iki bin yirmi iki bir enflasyon senesi. Enflasyon senesi. Gerçekten çok insanın battığı, çok insanın canının yandığı bir sene olacak. Kasım ayına dikkatinizi çekerim. Bitcoin çöktü bitti, öldü bitti denilecek ama sonuç olarak Kasım ayında bize bir dolar çıkacak. Tether'le T L arasındaki işlem hacmine dikkat etmenizi öneririm. Yazın millet rehavete kapıldığında kimlerin, büyük balinaların neler aldığına bakın derim. DeFi Pulse'ı açın, lending'de, payment'ta hangi altcoin'lerde para kilitleniyor onlara bakın derim. Bundan sonrasında hangi indikatörler üzerinden bakılmalı onlara bir bakın derim. Mumları iyi analiz edin derim. Mum çeşitlerini bilin. Sizi kandırdıklarında gap'leri yakalayın derim. Grafiklere baktığınızda gap'leri zaten göreceksiniz. Ve bunlarla ilgili de sizlere güzel içerikler hazırlanacak. Çünkü ben anladım. Grafik okumayı bile bilmiyoruz ama para harcamak istiyoruz.
Mumların bana neyin sinyalini verdiğini bilmiyorum ama para harcamak istiyorum. Altcoin market cap düşerken altcoin'lerimin artacağına inandırılmak istiyorum ve inanıyorum. Ama para kaybediyorum. Bitcoin'de düşüş evrelerini Bitcoin'de yakalamam gerekirken bazı zamanlarda Bitcoin'de bile yüzde kırk elli kaybımı e, göze almam gerekirken hayır artacak diyorum. Mart ayında rally gelecek diyenlere inanacağım diyorum. elli binin üzerine atacak. elli binin üzerindeki mumu görürsünüz ama o oralar oralar balinalar size gel gel yaptı. kırk altı bin doların üzerine çıkmadığı sürece bir boğa yok. Bir bu kalemun olur ama kırk altı gördün mü satarım. Elimde peyderpey yüzde yirmi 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 bölerim. Asla bütün paramı aynı şeye girmem. Full in diye bir şey yok. Affedici bir süreçte değiliz. Rekt olmadığımız sürece buradayız. Rekt eşittir bütün paramızın kaybolması. O yüzden Telegram kanalımda sizler için hem terminoloji hem yatırım üzerine gerçekten güzel dokümanlar Muhammed'le hazırlıyoruz. Muhammed benim için hazırlıyor ve ben onun gerçekten e, öngörülerine güveniyorum. Mamba Out Twitter hesabı sekiz binlik bir hesabı var. Ee, ama şöyle söyleyeyim, hiç rakamlara inanmayın arkadaşlar. Hiç rakamlara inanmayın. Biz ne dört yüz binlikler, beş yüz binlikler gördük, net olamamışlar. O yüzden lütfen size stratejisi, size vicdana en yakın insanları takip edin diyerek böyle bitiriyorum. Ee, şimdi biricik sultanımı okuldan alacağım. Ee, akşama doğru da yeni yayınlar açacağız, konuşacağız. Cumartesi pazar ben biraz dinlendim. Sultan'la beraberdim. Ama buradayız. Ama Telegram'ımız hareketli. Orayı da sizlerle paylaşacağım. Spot olarak Bitlo'yu öneriyorum. Spot, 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 spot. Vadelilerden uzak durulması affedici olmayan süreçteyiz. Ee, diyorum ve bundan sonrasında yeni bir yayında görüşünceye dek kendinize dikkat edin. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. B T C Haber'de Bit kriptografik programına geri başladım. Orada da sizlere indikatörlerle ilgili faydalı şeyler veriyorum. Hepsinde faydalı olacağız diyorum. Görüşmek üzere.